Altıncı Cauchy Euler sorumuz e, format uygun. X'in karesi ve ikinci türev, x'in birinci kuvveti birinci türev, x'in sıfırıncı kuvveti sıfırıncı türev. Peki yazalım o zaman. E, x kare y'nin türevi yerine biz ne yazıyorduk? bir bölü x kare çarpı köşeli parantez d çarpı d eksi bir y eksi dört x'imiz var. Y türevi yerine ne yazıyorduk? bir bölü x d y yazıyorduk. Artı altı y dönüşümümüz x eşittir e üssü t, t eşittir ln x oluyordu. O zaman burada x yerine e üssü t yazacağız. iki e üssü t artı üç. Burada x kareler gidecek. Burada da x'ler gidecek. Geri kalanları yazalım. Geri kalanlar ne? Y parantezine yazalım. D çarpı d eksi birimiz var. Eksi dört d'miz var. Artı altımız var. Y ile çarpılıyor. Öbür tarafta da iki e üssü t artı üçümüz var. Bunu açacak olursak d kare eksi d eksi dört d eksi beş d oldu. Artı altı y eşittir iki e üssü t artı üç. Şimdi ben bunu t cinsinden yazacağım zaten e, karakteristik çözümü. O yüzden bunu t cinsinden yazayım. T kare eksi beş t artı altı diyelim. sıfıra eşitleyip çarpanlayalım. T, t eksi üç eksi iki dersek ortadakini verdi. O zaman t'miz ya iki ya da üç. Bu durumda bizim t'ye bağlı karakteristik çözümümüz C bir çarpı e üssü iki t artı C iki çarpı e üssü üç t olacaktır. Bunu x cinsinden yazmamız lazım. O zaman karakteristik çözümü x cinsinden yazacak olursak C bir çarpı e üssü t'miz x'ti. Her iki tarafın karesini alırsak burası x kare olur. E üssü iki t. Her iki tarafın kübünü alırsak da x küp olur. E üssü üç t. Karakteristik çözümü bulduk. Şimdi özel çözümü bulalım. T'ye bağlı tabii. Özel çözüm e, T'ye bağlı. Particular solution. Ne olacak? Burası e, her iki tarafı bölelim. Y'yi yalnız bırakalım, bırakıyoruz. bir bölü d eksi iki çarpı d eksi üçtür.
İlk önce neye uygulayalım? iki e üssü t'ye uygulayalım. Sonra bunu çarpılmış hali neydi? Şuydu, ters yazalım. altı eksi beş d artı d kare diyelim. Çünkü böleceğiz. Burada sabit var. Pekala, devam edelim. Burası kolay. Niye? E üssü t'de t'nin kuvveti bir. D yerine bir yazacağız. Hemen sonuç çıkacak. bir yazdığımız zaman burası eksi bir olur. Ee, burası da eksi iki olur. Çarpınca bir bölü iki gelir. İkiler de gider. Sadece e üssü t kalır o zaman. İkiler gitti. Artı şimdi burayı nasıl bulacağız? Bunu buna bölmek çok kolay arkadaşlar. Neden? biri ben bölecek olursam altı eksi beş d artı d kareye bölüp türev operatörüne dönüştüreceğim. bir de altı, bir bölü altı kere var. bir bölü altı çarpı altı bir. İşte eksi beş d bölü altı falan filan çıkıyor. Bundan sonrakileri bulmamıza gerek yok. Neden? Çünkü üçün türevi sıfırdır. Burada türev ise bundan sonraki terimler sıfır olacak. O zaman şöyle bir şey oldu. bir bölü altı. İşte burada e, türev olsa ne olur, olmasa ne olur? Anlamayanlar için şöyle yazayım. Hadi diyelim burada bir şeyler bulduk. bir bölü altı artı a tane d artı b tane d'nin ikinci türevi falan filan bulduğumuzu farz edelim. üçe uyguladığımız zaman bir bölü altı ile üç çarpılacak. Yani bir bölü iki gelecek. Ondan sonra türevi alınca sıfır, a ile çarpılacak sıfır. Bundan sonrakilerin hepsi sıfır gelir. Yazmaya gerek yok o yüzden. O zaman bunu da buraya yazacak olursak sonuç buymuş arkadaşlar. Bunu da x cinsinden yazalım. E üssü t'miz zaten x'ti bizim. O zaman özel çözümümüz x cinsinden x artı bir bölü ikidir arkadaşlar. Özel çözümle karakteristik çözüm toplayıp genel çözümde yazarsanız tam puan alırsınız. Eğer bu bir test sınavıysa gidip bunun birinci ve ikinci türevlerini alın. Bunlar kolay. Gidin yukarıda yazın ve gerçekten iki x artı üçe eşit mi diye bakın. Test sorularını çok daha kolay cevaplardan yapabilirsiniz. Bir başka soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakınız.